Ayza'nın kütüphanesinden Dedemin Adası. Sidler'le dedesinin evi arasında bir bahçe kapısıyla büyük bir ağaç vardı. Saksılardan birinin altında hep bir yedek anahtar bulunurdu ve Sid ne zaman istese dedesinin evine girebilirdi. Bir gün Sid eve girip dedesine seslendi ama onu bir türlü bulamadı. Tam evden çıkacakken dedesinin ona seslendiğini duydu. "Ha, işte buradasın." dedi dedesi. "Görmeni istediğim bir şey var." Sid dikkatlice merdiveni tırmandı. Daha önce dedesinin evinde tavan arasına hiç girmemişti. Etraf kutularla ve dedesinin dünyanın dört bir yanından topladığı şeylerle doluydu tavan arasının en uçta kalan duvarına bir perde asılmıştı. Dedesi bu perdeyi çektiğinde arkasından büyük bir metal kapı çıktı. Önden buyur, dedi. Sit kapının kilit çarkını çevirdi. Ve ağır kapıyı itti. Kapı bu puzun bir geminin güvertesine açılmıştı. Etraflarında çatılardan bir okyanus vardı. Dedesi bir kolu çekti. Geminin düdüğünden diye bir ses çıktı ve gemi ilerlemeye başladı. Sıkı tutun diye heyecanla bağırdı dedesi. Sid'in dedesi dümeni çok iyi kullanıyordu. Dalgaların arasından süzülürcesine ilerliyorlardı. Kilometrelerce yol katettiler. Etraflarında sadece deniz ve gökyüzü, gökyüzü ve deniz vardı. Derken en sonunda ufukta bir karaltı gördüler. Kara göründü diye bağırdı Sid. Demir atıp kıyıya çıktılar. Dede bastonunu almayacak mısın diye sordu Sid. Yok ihtiyacım olacağını sanmıyorum dedi dedesi Adanın sık ormanlarında hava çok sıcaktı. Sığınak yapacak güzel bir yer bulmalıyız dedi dedesi. Adanın tepesine ulaştıklarında ağaçların arasından esen serin bir rüzgar karşıladı onları. Burada eski bir kulübe buldular. Yapacak çok iş vardı ama biraz yardım alarak Kısa sürede her şeyi düzene oturttular. Adayı baştan aşağı gezdiler. Her köşede onları bekleyen doğa harikaları vardı. Burası dünyanın en güzel yeriydi. Sit sonsuza kadar bu adada kalmak isterdi. Ama çok yakında eve dönme vaktinin geleceğini biliyordu. Sit "Sana söylemek istediğim bir şey var." dedi dedesi. Şey. Ben burada kalmayı düşünüyorum. Ah! dedi Sid. Ama yalnız olmaz mısın o zaman? Hayır. Merak etme. Yalnızlık çekeceğimi sanmıyorum. dedi dedesi gülümseyerek. Yola çıkmadan öncesi dedesini son bir kez kucakladı. Onu çok özleyecekti herkes Sid'i uğurlamaya geldi. Gemi dalgaların arasından savrula savrula ilerliyordu. Dedesi yanında olmayınca yolculuk Sid'e daha uzun gelmişti. Ama yine de sağ salim evine vardı. Ertesi sabah Sid tekrar dedesinin evine gitti. Ev her zamanki gibiydi. Sadece dedesi artık orada değildi. Tavan arası çok sessizdi. Büyük metal kapı yok olmuştu. Sanki hiç orada olmamış gibi. Sonra Sid bir şeyin cama vurduğunu duydu. Ne olduğunu merak edip pencereye gitti. Pencere pervazında bir zarf vardı. Sid dikkatlice zarfı açtı. Sid'e